Herkese merhaba. ForumPeugeot olarak bugün üç bin sekiz inceliyoruz. üç bin sekizin Active modeliyle karşınızdayız. Aracı bir gösterelim. Rengi bej gri diye geçiyor. Bayağı sarımtırak bir renk. Ee, rengi çok beğendiğimi söyleyebilirim öncelikle. Bu araçta Active modeli fakat ilave Sport Pack var. Sport Pack ile beraber on sekiz inç jantlar geliyor. Ve, e, en önemli Sport Pack farkı bana göre Grip Control. Grip Control ile beraber, e, bu fonksiyona uygun lastikler geliyor. Şöyle gösterelim. Continental'in iki yirmi beş elli beş on sekiz ebatında Conti Cross Contact lastikleri geliyor. Ayrıca eğim iniş kontrolü de mevcut. Active modelini Allure modelinden ayıran bazı özellikler var. Daha çok Allure ve G T Line modelini yolda görüyorsunuz bu aracın. Ama bana göre Active de oldukça alımlı. Şöyle ön yüze bir bakalım. Ön yüzden başlayalım. Detayları göstermek istiyorum. Evet, öncelikle ön farlar. Gündüz ledi var fakat, e, halojen tip farlar var. Dikey görünümlü ön ızgara var. Ön alt kısım ise siyah olarak tamamlanmış. Jantlar on sekiz inç bahsetmiştik. Tavanın üst kısmındaki kromaç da var. Alt kısımda maalesef yok. Ve alt plastikler düz siyah plastik şeklinde. Arka siyah piyano blok çıta, spoiler, e, ve spoiler'ın uzanan, e, krom detaylar yine mevcut. Bir de içeriye bakalım. İçeride koltukları gösterelim. Access ve Active modelinde bu koltuklar sunuluyor. Ve karbon kaplama mevcut bu araçta. Karbon kaplamayı pek sevemediğimi söyleyebilirim. Buradan da gösterelim. En önemli fark dedik. Grip kontrol tuşu, eğim iniş kontrol tuşu. Yine Sportback'le gelen bir özellik kablosuz şarj. Evet. Şimdi iCockpit tüm üç bin sekizlerde mevcut. Hayalet gösterge yine mevcut. Access modelini bile alsanız bu göstergeye sahip oluyorsunuz. Fakat sekiz inç kapasitif ekran Active modeli ile beraber standart sunuluyor. Bu birçok özelliği aslında beraberinde getiriyor. İşte çift bölgeli dijital klima gibi. Burada yine piyano black detaylar görebilirsiniz. Şurada, burada. Bu piyano tuşları gibi tuşlar yine bu modelde de mevcut. Burada fakat navigasyon bulunmuyor. Navigasyona bak bastığımızda navigasyon tuşuna uyarı geliyor. Diğer tüm fonksiyonları kullanabiliyoruz. Burada da yine kadranı kendimize göre özelleştirebiliyoruz. Mesela asgari modu, özellikle gece yolculukları için veya özel modu alalım. Evet. Solda motor devri, sağda yol bilgisayarı verileri geldi. Biraz da çalışalım. Oldukça sıcak çünkü. Direksiyonu göstereyim. Yani aslına bakarsanız birçok şey çok güzel. Sade bir tavan mevcut. Siyah değil, açık renk. Bence daha güzel. Ee, sunroof yok. Ee, benim için yine çok tercih edilebilir bir donanım değil. Aslına bakarsanız ben aracı bu haliyle de çok beğendim. Hem de çekiş kontrol destek üniteleri gayet güzel. Kablosuz şarj olması gayet güzel. Sadece şu karbon detay yerine e, Allure veya G T Line'daki gibi kumaş detayı olsaydı çok daha hoş olabilirdi. Malzeme kalitesi, detaylar yine çok hoş. Şuradan da gösterelim. İşte katlanır ayna gibi, far sensörü, yağmur sensörü gibi birçok donanım yine mevcut. Mesela geri görüş kamerası. Hatta burada şöyle gösterelim. Bu sağdaki kısım, ekran herhalde parlıyor. Ee, size arka kameradan aldığı bilgiyle bir yazılım sayesinde araca tepeden bakıyormuşsunuz hissini veriyor. Normalde üst paketlerde ön görüş kamerası da olduğu için daha fazla yardımcı oluyor ama burada sadece arkayı taradığı için arkayla ilgili bilgi alabiliyorsunuz. Ön park sensörü de var, arka park sensörü de var. Fakat geri görüş kamerası sadece arkada var. Bu ekranların aslında çözünürlükleri çok çok iyi. Fakat e, telefondan bu kadar aktarabiliyorum. İşte yine elektrokrom iç dikiz aynamız var. Elektrikli katlanır ayna var. Burayı da gösterelim. Burada kumaş, güzel bir kumaş kaplaması var. Cam butonları burada.
Direksiyon üzerinde e, ses açma kapama, sesli komut tuşu. Bu sesli komut telefona bağlı bir özellik bu arada. Bunlar da diğer tuşlarımız. Ayrıca sport tuşumuz var. Burada da spor imgesinin yandığını görürsünüz. Vites kolunun tasarımını çok beğendiğimi söyleyebilirim. Buradaki unlock tuşu ile beraber işte hareket ettirebiliyoruz. Tekrar geri aldığımızda gene gerekiyor. Normalde boşa alırken veya D'ye alırken gerekmiyor. Ama geriye atacağımız zaman gerekiyor. Park tuşu ve manueli alabiliyoruz buradan. Tabii şöyle yapalım. Manueli aldığımızda burada da yine manuel imgesini görüyoruz. Ancak buradan vites değiştiremiyoruz. Vites değişim için bu kulakçıkları kullanmamız gerekiyor. Evet. Durduğu yerde üçüncü vitese kadar atabildik manuelden. Biz oldukça beğendik. Rengiyle, tasarımıyla, donanımıyla üç bin sekiz çok güzel bir otomobil. Bizi de çok e, keyifle yolculuk sundu diyebilirim bize. Test sürüşünü öneriyorum. Gerçekten üç bin sekizi her kullananın seveceğine inanıyorum. Böyle bazı farklılıkları var ama belki herkese hitap etmeyebilir diye düşünüyorsunuz. Fakat kullanım özellikleri çok kolay ve çok keyifli. Oldukça da dikkat çekiyor. Bunu da söylemek istiyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Sorularınızı, sorularınız için yorum bırakabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.